Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu bi rabbili felak Min şerri ma halak <Sessizlik> Ve min şerri iza <Sessizlik> ve kab Ve min şerri nefasati fil ukad Ve min şerri hasidin iza hased Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minni ve şümezzani ve rahmetani bi hürmetili Fatiha